Ben senin hamburgerinden yiyebilir miyim Emir abi? Emir abi biraz ısırayım. Getir. Biraz ısırsın Emir, götür. Emir birazcık karnı çok açmış. Götür. Isırsın.
<laughs>
Tamam. O zaman tavşancıya götür Emir. Biraz ısırsın tavşancık. Çok aç Emir.
Bu sısın bari, bu sısın.
Tamam. Nyam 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 nyam. Biraz da tavşana yedir. Nyam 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 nyam.
Daha çok yedir.
Biraz da ayıcıya yedir.
Tamam, tamam.
Nyam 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 nyam. Ya biraz daha yiyeyim Emir abi. Bana yedirir misin? Civciv diyor. Biraz daha yedir Emir civcive. Nyam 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 nyam. Yemek istiyorum. Hadi Emir yedi. Emir yedirir misin civcive?
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Emir civcive yedir Emir. O zaman tavşana yedir. Tavşan çok aç. Emir abi, azıcık ben de yiyebilir miyim senin hamburgerinden? Emir abi hadi ya Emir abi. O zaman ayıcıya yedir.
Tamam hadi ye bak.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Biraz daha yiyelim biraz. Karnımız doymadı. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Tavşana yedir. Nyam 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 nyam. Tamam ayıcıya yedir. Nyam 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 nyam. Emir abi biraz daha yedir ya Emir abi. O ne? Aa, robot var burada. Biraz da robota yedir bakalım.
Tamam.
Hadi Emir biraz da robota yedir. Nyam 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 nyam. Aa, civciv istiyor bak bak. Civciv. Tamam bırak onu. Onu bırak.
Ay daha çok yedirdim.
Tamam karnı doymuş. Onlar az yiyorlar. Hadi civciv çağırıyor seni. Emir abi. Emir abi. Biraz yedir. Nyam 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 nyam.
Tavşan sen de ye.
Tavşan da yesin. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Ayıcık.
Ay sen de ye.
Nyam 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 nyam.
Ay
Emir abi. Emir abi. Seninle bir oyun oynayalım mı? Hadi bakalım. Hamburger önce kim yemiyor? Yiyor. Hamburger önce kim yiyecek? Hadi bakalım hamburger kime gidiyor bakalım önce. Hamburger, hamburger. Bana gelir misin? Ben sana ham yapayım. Hayır gelmem. Ben sana gelmem. Ben civcive gidiyorum. Hadi civcive götür.
Tavşan da bakayım.
Hayır civciv istiyorum ben. Nyam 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 yapacağım. Hadi hadi.
Hadi sen de sen.
Ona yedir o zaman. Hadi ona yedir.
Sen ye bakayım.
Nyam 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 nyam.
Sen de ye.
Ayıcıya da ver biraz.
Ay ye.
Nyam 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 nyam. Robotu da ver biraz.
Ay bu senden sonra daha çok var.
Nyam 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 nyam.
O da daha yeter.
Ha, hamburger ne kadar kaldı? Bitti mi yoksa?
Bitti de.
Ne kadar kaldı?
Bu da daha da.
Tamam o zaman. Gerisini de sen ye bakayım.
Her şey ben ya.
Nyam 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 nyam.
Bu işin.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.